Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın kayıp şahıslara ait kalıntı bulunma olasılığı olan askeri bölgedeki otuz muhtemel gömü yerinde kazı yapılabileceği yönündeki açıklamalarını memnuniyetle karşıladığını duyurdu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban, Kayıp Şahıslar Komitesi'nin kayıp listesinde yer alan şahıslara ait kalıntıların bulunma ihtimali olan Kuzey Kıbrıs'taki askeri bölgelerdeki otuz muhtemel gömü yerinde kazı yapılmasına müsaade edilmesiyle ilgili Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barış Gücü Basın Birimi aracılığıyla açıklama yaptı. Açıklamada Ban, Akıncı'nın askeri bölgelerde kayıp arama çalışmaları ile ilgili resmi açıklamasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Genel Sekreter Ban'ın Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik müzakerelerin yoğunlaştırıldığı bir aşamada Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum toplumları arasında güvenin gelişmesi için atılan adımların cesaret verici olduğunu söylediği ifade edildi. Cumhurbaşkanı Akıncı dün Kayıp Şahıslar Komitesi üyeleriyle görüşmüş ve askeri bölgelerdeki otuz noktada kazı yapılması için gerekli izinlerin alındığını bildirmiş, ayrıca komiteye yetmiş beş bin euro bağışta bulunmuştu.